Evet değerli dostlar, Yol Bizi Gözler'in yeni bir yayınına daha hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu gene Suudi Arabistan turistik vizesi nasıl alınır? E, bugünkü videoda size visa on arrival denilen, yani kapıda, hudutta, havalimanında vize nasıl alınır bunu anlatmaya çalışacağım. Bununla ilgili de bana çok soru geliyor. E, bugün bu videoda bu sorulara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım. E, bir önceki videomda elektronik vize nasıl alınır e, bunu detaylı bir şekilde anlatmıştım. Adım adım. Şuraya ekran görüntüsünü koyuyorum. Yani Suudi Arabistan'a gitmeden önce vizenizi almak istiyorsanız bu videodaki adımları takip ederek e, vizenizi alabilirsiniz. Ancak kapıda vize alma imkanı da var arkadaşlar. Bugün bunu size kısaca anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikli olarak e, her zaman olduğu gibi nusuk nokta saudi web sitemize giriyoruz. E, burası vize, umre, hac, e, bununla ilgili Suudi Arabistan'ın e, ana portalı diyebileceğimiz bir yer. E, nusuk nokta saudi'ye girdikten sonra Apply for Visa butonuna tıklıyoruz. Şuradan gene Nationality'mizi seçiyoruz. Türkiye. Şimdi bakın opsiyonları bize getirdi. E-Visa Online var. Ee, az önce söylediğim gibi e, bunun videosunu ben çektim. E, step by step dediğimiz adım adım nasıl alınacağını, e, neler yapmamız gerektiğini bunu tek tek e, o videoda anlatıyorum. E, vizesini önceden almak isteyen arkadaşlar e, bu videoyu seyredip vizelerini alabilirler. Burada bakın dikkat ederseniz visa on arrival denilen bir seçenek var. Visa on arrival demek arkadaşlar kapıda, hudutta vize almak demek. Yani siz biletinizi alıyorsunuz, uçağa biniyorsunuz. E, Cidde veya Medine Havalimanı'na indiğinizde pasaport kontrolünden geçmeden önce bir vize counter'ı var. E, oraya gidip vizanızı orada alıyorsunuz. Bakın buna ben tıklıyorum şimdi. E, buna tıkladığımda şurada detayları görebilirsiniz. E, once you arrive at your destination's airport or entry point in Saudi, use self-service devices, kiosk or directly passport control office to apply your visa on arrival diyor. Yani hedef havalimanınıza veya giriş noktanıza geldiğiniz zaman Suudi Arabistan'da self-service device dediği, kiosk dediği bir otomat arkadaşlar. Bu birazdan size bunun videosunu göstermeye çalışacağım. E, veya orada e, bir şey var, e, bir alan var. E, Visa on Arrival denilen bir desk var. E, isterseniz orada da bu işi halledebiliyorsunuz. Burada bu işin ücreti var. Visa on Arrival Price diyor. üç yüz Suudi riyali. Bu da seksen dolara tekabül ediyor. E, ekstradan bir Medical Insurance Fee dediğimiz sağlık sigortası bedeli var. E, bunun da fiyatı yüz seksen Suudi riyali. Bu da kırk sekiz dolar ediyor.
Yani aşağı yukarı yüz yirmi sekiz dolar gibi bir rakama tekabül ediyor. E, entry'de multiple entry or single entry diyor. Çok veya tek girişli. Depending on Ministry of Foreign Affairs, yani Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak gibi ifade kullanmış burada. Gene vizeniz çok girişli, multiple entry. Bir yıl geçerli verildiği tarihten itibaren ve size bu bir yıl içerisinde maksimum doksan gün kalma hakkı veriyor değerli dostlar. Gene burada requirement kısmı var. You must be at least eighteen years old to enter alone. Yani tek başınıza ziyaret etmek istiyorsanız on sekiz yaş üzeri olmanız gerekiyor. Burada bunu söylüyor. E, travelers under the age of eighteen may enter only if accompanied by a parent, grandparent or adult sibling over eighteen years old. Yani on sekiz yaş altı birisi giriş yapmak istiyorsa yanında işte annesi, babası, vasisi e, olması gerektiğinden bahsediyor. Gene burada bir ifade var. Your passport must be valid for minimum of six months beyond date of entry in the Saudi unless you are citizen of United States diyor. Yani bu şu demek arkadaşlar, Suudi Arabistan'a girdiğiniz tarih itibariyle pasaportunuzun minimum altı ay geçerliliğe sahip olması gerekiyor. E, bununla ilgili de bana sorular geliyor. Bu önemli bir konu. Girişiniz reddedilebilir arkadaşlar. E, bu konuya dikkat edin. Şimdi e, kısaca süreçten bahsedeceğim. E, birazdan size göstereceğim video Medine Havalimanı ile ilgili. Arkadaşlar, Medine Havalimanı'na indi, indiğiniz zaman pasaport e, tabelalarını takip ediyorsunuz. Pasaport tabelalarını takip ettikten sonra Visa on Arrival denilen bir tane levha var. E, videoda da göreceksiniz şimdi. Bu levhaya geldiğiniz zaman burada iki tane nokta var. Noktalardan bir tanesi bu az önce söylediğim kiosk. Videoda da görüyorsunuz şimdi. Bu bir otomat, bu bir bilgisayar. E, buraya pasaportunuzu okutuyorsunuz ve orada size birçok soru soruyor. Oradaki bilgileri giriyorsunuz. Parmak izinizi okutuyorsunuz ve kredi kartıyla az önce söylediğim bu toplam e, parayı ödüyorsunuz. Ondan sonra vizenizi sistem size e, veriyor. E, diyelim bu makineyi kullanmakta zorluk yaşıyorsunuz. Şimdi videoda da göstereceğim. E, bir desk var burada, büyük bir alan. Burada görevliler var. E, orada sıraya girerek işleminizi orada da halledebilirsiniz. E, gene aynı şekilde e, oradan sizden bilgileriniz istenecek, pasaportunuz istenecek e, ve e, vize bedelini kredi kartı ile ödeyerek vizenizi alabilirsiniz. Değerli dostlar, e, benim Visa on Arrival kapıda vize ile ilgili anlatacaklarım bugün bu kadar. E, umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu tip içeriklerin gelebilmesi için lütfen <laughs> ama lütfen ellerimizi korkak alıştırmayın. E, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler, selamlar.